Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin örnek mimari yapı projeleri oluşturmak amacıyla başlattığı “Yöresel Mimariye Uygun Konut Projesi Yarışması” jüri toplantısı gerçekleştirildi. Pandemi koşulları dolayısıyla online olarak düzenlenen toplantıya Türkiye'nin dört bir yanından alanında uzman jüri üyeleri katıldı.
Arzu ettiğimiz bu yarışmayı tertip ederken gerçekten yöre mimarisine uygun bir eser ortaya çıkması doğrultusundaydı. Yani benim bildiğim çocukluğumdan beri cumbalı orada evleri meşhurdur. Yani o doğrultuda benim kafamda oluşmuş bir yapı var ama tabii sizler mimarsınız, konunun uzmanlık alanınız. O konuda çok güzel şeyler çıkabileceğine inanıyorum. Ben burada gerek jüri üyelerine, gerekse yarışma için proje hazırlayan arkadaşlara bu konuyu önemseyip ilgilendikleri ve çalışmalarını sürdürdükleri için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başta Nihat Bey olmak üzere. Ve inanıyorum ki ortaya güzel bir şey çıkacak. Örnek bir mimari proje çıkacak ve Ordu'da da bu doğrultuda, bu mimar üzere yapılar hızlanacaktır. Bu doğrultuda biz de bir adım atmış olacağız ve ilk başlangıç olmuş olacak. Ben herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Türkiye çapında ilk örnek olabilecek bir yarışmaya çıkmış durumdayız. Yarışmanın amacı kısaca bahsedeceğim. Toplantıya çünkü yeni katılan arkadaşlarımız var. Ordu genelinde yöresel yerleşim dokusu ve yaşam şartlarının yöresel mimari cephe özelliklerine kullanılan yerel malzemelerin tespit edilerek örnek mimari yapı projelerinin yapılması hedeflenmiştir.